Evet, hepinize merhabalar. Metin Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nın Rasyonel Sayılar bölümünün fark atıyorum testiyle, yani son testiyle karşınızdayız. Şimdi e, birinci soruyla başlayalım hemen. Zaten dört tane böyle fark atımlık sorulardan oluşuyor. Hemen ilk soruyla başlayalım. yirmi beş kareden oluşan yukarıdaki tablo her kareye bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanlarından biri yazılarak aşağıdaki kurala göre doldurulacak. Bir kere her satır ve sütunda kümenin elemanları sadece birer kez kullanılacak. Yani buraya dördü yazdıysan aynı satıra ya da aynı sütuna tekrar dördü yazamıyorsun. İkinci kuralımda ne? Her hücrenin içine yazılan sayı hücrenin sol üst köşesindeki işlem kullanılarak hücrenin sağ alt köşesindeki e, dairedeki sayı elde edilecek şekilde e, kullanılacakmış bu sayılar. İşlemlerde soldan sağa uygulanmak zorunda değilmiş. A artı B artı C toplamını soruyor. Hemen şu gösterdiğim, şu sarıyla işaretlediğim bölgeye bir bakalım. Şimdi neyi? Toplamları, toplama işlemini kullanacağım ve ikiyi elde edeceğim. O zaman ne yazacağım? Pardon, bölme işlemini kullanacağım ve ikiyi elde edeceğim. O zaman buraya mecbur ne yazarım? iki yazarım. Hemen şurayı sileyim. Buraya ikiyi yazdım. Şimdi şuraya bakıyorum. Şu kısma bakın. Şuraya odaklanın. Şimdi çarpma işlemini kullanıp beşi elde edecekmişim. Peki beşi elde edeceğim şey nedir? beş çarpı birdir. Peki buraya beşi yazabilir miyim? Bak bakalım. Bak beşi burada kullanmışım. Yazamam. O zaman biri burada kullanacağım. beşi e, şuraya yazarım. Çünkü biri buraya yazsam burada kullanmıştım. Olmaz. Buraya beş, buraya da biri yazdım. Peki şu üst satıra baktığımda bir, iki, dört ve beş kullanılmış. O halde A ne olacak? üç olacak. Tamamdır. Peki ikinci satıra bakıyorum. bir kullanılmış, iki kullanılmış, dört kullanılmış, beş kullanılmış. Hangisi kullanılmamış? üç kullanılmamış. Onu da yazdık. Tamam. Şimdi şuraya odaklanalım. Bakalım. Mesela şuraya odaklanalım. Burada, burada bölme işlemi yapacakmışım ve üç elde edecekmişim. Bu sayılarla, şuradaki sayılarla üçü elde edecek şekilde nasıl bir bölme işlemi yapabilirim? üçü bire bölerim. Ama üçü mecbur buraya yazarım çünkü şurada bir kullanılmış. üçü buraya, biri buraya yazarım. Bak A kaç çıkmıştı? üç. B kaç çıktı buradan? bir. Bir de C'yi bulmam lazım. Şimdi şöyle bakalım. Ee, şu birinci sütuna bakın. Yani şuraya baktığımızda bir, iki, dört, üç kullanılmış. Şurası o zaman ne? beş olacak. Şimdi şu, e, yine şuraya odaklanalım.
Şimdi bakıyorum toplamları ne olacakmış? Şuraya odaklanın. Toplamları on dört olacakmış. sekiz tanesi zaten elimde. Geriye altı kaldı. dört ve iki ile elde edebilirim. ikiyi buraya yazamayacağıma göre buraya dört, buraya da ikiyi yazarım. E C'yi de bulmuş oldum. C'de nedir? dört. Bana da toplamları sorulduğuna göre cevabım ne olmuş olacak? sekiz olmuş olacak. Yani Bursa'dır diyoruz. İkinci sorumuza geçelim hemen. Turuncu, yeşil ve beyaz kareler kullanılarak şekildeki gibi bir süsleme yapılmış. Bu süslemede toplam iki yüz on altı tane beyaz kare kullanılmış. Buna göre turuncu kare sayısının yeşil kare sayısına oranını sormuş.
Evet, şimdi bakalım bu tür desen sorularında, örüntü sorularında tekrar eden deseni arıyoruz. Ben mesela şu kısmı işaretlesem. Bakın şöyle bir paket. Şöyle iki paket. Hep aynısı tekrar etmiş. En son işte K tane paket olsun. Şurada K'ncı paket. Ama bir tane de şöyle bir kısım artıyor. O zaman şöyle yapalım. Paketimizin içeriğini yazalım. Şöyle bir paketin içerisinde kaç tane beyaz var? İki tane beyaz var. Beyazlar iki tane. Yeşillerden üç tane. Turunculardan da bir tane. Peki kaç tane paketim vardı? K tane. O zaman iki K tane beyaz paketlerin içerisinde. üç K tane yeşil, bir K tane de turuncu. Peki paket harici şu artan parçalarda bir iki tane daha ekstradan beyaz var. Bir tane de ekstradan yeşil var. Turuncu var mı? Hayır. Peki bana beyaz kare sayısı verilmiş. Yani şurası iki yüz on altıymış. Çıkardığımda iki yüz on dört, ikiye böldüm. K ne olur? yüz yedi. O zaman turuncu kare sayısı ne olacaktır? Direkt yüz yedi olacak. Yeşil kare sayısı da K yerine yüz yedi yazdığınızda üç çarpı yüz yediden üç yüz yirmi bir, bir daha üç yüz yirmi iki olarak bulunmuş olur. Yani cevabım Edirne'dir diyorum. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Şekildeki sayılar o satırın ya da o sütunun numarasıdır. Tablodaki her hücreye tam kısmı o hücrenin satır, ondalık kısmı ise o hücrenin sütun numarası olan bir ondalık sayı yazılacaktır. Örneğin pembe renkli hücreye bir virgül üç. Neden? Birinci satır, üçüncü sütun. Demek ki ben buraya neyi yazacakmışım? bir virgül üçü yazacağım. Yazma işlemi gerçekleştirildiğinde herhangi bir hücreye yazılan sayı x. Bu hücrenin bir satır aşağı ve bir satır sağındaki hücreye yazılan sayı y. Mesela bu hücreyi aldığımda bir satır aşağı bir satır sağ neresidir? Burası. Peki burası bir virgül üç ise aşağısı ne olacak? iki virgül üç. Bir sağ ne olacak? iki virgül dört. Çünkü ikinci satır dördüncü sütun. Burası iki virgül dört olduğuna göre diğerleri için de aynı şeyi yazdığımızda aslında ne olacaktır? Şuradaki y dediğimiz şey Şuradaki x dediğimiz şeyden bak burası neydi? iki virgül dört. Kaç fazla? bir virgül bir fazla olduğunu görürüm. Bana şöyle bir bağıntı verilmiş. Ben bu bağıntıyı x parantezine aldığımda y eksi x eşittir beş virgül on yedi. Peki ben bunu bu tarafa attığımda y eksi x'in bir virgül bir olduğunu görüyorum. Her iki tarafı bir virgül bire böldüğümde şunlar gidecek. X eşittir. Şurayı yüz ile çarptım. Burayı da yüz ile çarparsam beş yüz on yedi bölü yüz on olmuş olur. Ee, tamam. beş yüz on yediyi on bire böldüğümüz zaman e, kırk yedi mi oluyor? kırk yedi oluyor. kırk yedi bölü ondan dört virgül yedi gelmiş oluyor. X eşittir dört virgül yedi. Peki x yerine dört virgül yedi yazdığımda y ne olacak? beş virgül sekiz olacak. Sana da bunların toplamı sorulmuş. Toplamı da nedir diyorum? on virgül beştir diyorum. Yani cevabım Denizli. Evet, dördüncü soruyla devam ediyorum. Dördüncü sorumuz değeri A'ya eşit olan rasyonel sayıların kümesi A çizgiyle gösterilir. Değeri A'ya eşit olan. Yani mesela iki bölü üç çizgi demek ne demek? iki bölü üçe denk olan kesirler. iki bölü üç, dört bölü altı, üç ile genişlettim altı bölü dokuz vesaire. X ve Y sayıları demiş. Şu bir, bir bölü iki çizgi. A X artı B sayısı şu ve B sayısı şu kümenin bir elemanıdır demiş. Buna göre A çarpı B çarpımı kaçtır demiş. Şimdi X ve Y sayıları şuranın elemanıysa, yani bunun genişletilmiş halleri. O zaman bir bölü ikinin mesela X K ile genişletilmiş hali olsun. K bölü iki K diyeyim. Y de M ile genişletilmiş hali olsun. M bölü iki M diyeyim. Tamam. Şimdi bana diyor ki A X artı B sayısı. O halde A X artı B sayısı dediğine göre A çarpı X dediğim şey neye denkti? Sadeleştirdiğimde bir bölü iki artı B eşittir. Bu, bu da neymiş? Y artı bire. Y artı birin denklik sınıfına. Yani bunu sadeleştirdiğimde bir bölü iki. Bu da ne olacak? bir bölü ikinin katı olacak. bir bölü iki artı bir. Yani şurası ne oldu? üç bölü iki. Yani A bölü iki artı B eşittir üç bölü iki diyorum. Ee, tamam.
Bu bir kenarda dursun. Peki B sayısı neyin elemanı? Y eksi birin. O zaman B eşittir diyorum. Y neydi? Hani bir bölü ikiye denkti. bir bölü iki eksi birden. Buradan eksi bir bölü ikinin katı. Değil mi? Eksi bir bölü iki ve katların elemanı. O zaman B yerine eksi bir bölü ikiyi yazabilirim. A bölü iki eksi bir bölü ikiden üç bölü iki. Attım karşıya dört bölü ikiden iki oldu. A bölü iki eşittir iki ise A buradan ne oldu? dört oldu. B'yi de bulmuştum. Eksi bir bölü iki. dört çarpı eksi bir bölü ikiden cevabım ne olmuş olur? Eksi iki olmuş olur. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda artık birinci dereceden denklem ve eşitsizliklere geçeceğim. Eğer istiyorsanız birinci dereceden denklem ve eşitsizliklerin hemen öncesinde buradaki sorulara, teste geçmeden önce kısa bir konu anlatımı yapabilirim. Eğer konu anlatımı istiyorsanız hemen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.